Merhaba kanilerim, dünyanın en yavaş büyüyen kanalına hoş geldiniz. Bugünkü konumuz BTS üyelerinin garip uyuma alışkanlıkları olacak. Lafı fazla uzatmadan videomuza geçelim. BTS üyeleri Jungkook, RM, J-Hope ve V garip uyuma alışkanlıklarını anlattı. Jungkook uyurken çok fazla dönüyormuş. Eğer yatakta değil de yerde yatıyorsa da döne döne yeri bir güzel temizliyormuş. RM'e gelirsek, kendisi fena horluyormuş. Hatta Jin o horladı mı sanki deprem oluyor sanırsınız diye takılıyor kendisine. Buna karşılık RM de bunun doğru olduğunu, hatta kendi horlama sesinden kendisi de uyuyamadığı için kulak tıkacı almış kendisine. J-Hope ise uyurken çok fazla yanaklarına, yüzünü dokunmasıyla meşhurmuş. Arkadaşları bu durumu garip karşıladıklarını ifade ediyorlar. Son olarak V'ye gelirsek, o da uyurken çok fazla konuşuyormuş. Aynı zamanda çok da yüksek sesle konuşuyormuş. O dahi kafanın içinde neler yaşanıyor uykusunda kim bilir. Videomuz bu kadardı, izlediğiniz için teşekkürler. Bir dahaki videomda görüşmek üzere, kendinize iyi bakın, bay bay.